8 saniye 64 salise. Bu etap 500 puan değerindeydi ve 500 puan pembe masaya gidiyor. Bizimle hediye çarkına geliyorsunuz. Kim geliyor?
Tamam. Annem gitsin bu sefer.
Buyurun Müjgan Hanım. Çevirin bakalım ne geliyor. Ve fırın. İyi günlerde kullanın. Güle güle kullanın efendim. Üçüncü etaptayız. Evimizin kızındayız. Üçüncü etaptayız. Evimizin kızındayız. Ve mısır çömbeleği yapıyoruz. Yelda, bu aparatla hiç mısır patlattın mı?
Hayır, bunun nasıl kullanıldığını bile bilmiyorum. <laughs> Anlamaya çalışıyorum sadece.
Bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Ben sana göstereyim. Bak şimdi.
Sanırım. Ben anlatayım mı?
Ha, bak şimdi. Şuraya mısırı koyuyorsun. Buna hış diyorsun. Mısır yukarıda pıt diyor, buna düşüyor. Tamam mı? Ya da şey yapıyorsun mesela bununla. Bir tane alıyorsun böyle. Patlatacaksın ya.
Allah.
Tenis gibi.
Forehandler var.
Ha.
Backhand.
Evet, ben de bunu düşünmüştüm.
Gerçekten bilmiyor musun bunun nasıl olduğunu?
Cidden bilmiyorum.
Hiç yapmadım. Tencerede yapıyor mu? Onu da hiç yapmadık.
Hiç yapmıyorum. Hiç yapmadım.
Hiç yapmadım.
Ama Müjgan Hanım siz yaptınız.
Tarif edeceğim.
Biliyorsunuz.
Yapmadım. Yapmasam da bilirim ben.
O da, evet.
Benim anneannem çok yapardı bunu ya. Fıçı fıçı fıçı.
Onda bir şey yok. Yani
Anlatayım ben nasıl düşündüğümü.
Bir düşün anlat bakayım bize.
Tamam. Şuraya yağsını, tuzunu, ondan sonra mısırı.
Ha evet. Evet tamam. Ha.
Sonra burayı kapatıyoruz.
Yağsını tuzunu evet.
Sonra burayı patlatıyoruz.
Ha.
Sonra şunu alıyorum, açıyorum. Sonra buna size servis ediyorum. Nasıl?
Buraya yağ tuzu koyuyorsun. Tamam mı?
Tahmin ettiğim şey.
Kapatıyorsun.
Üstüne de mısırları.
tamam.
Buraya mısırları koyuyorsun.
<laughs> Tabii buradan patlıyor.
O yağ ve tuzundan bunlar çünkü çok yağlı olur öbür türlü. Burada patlıyor. Patlayınca bunu böyle yapıyorsun. Fıçı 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 fıçı
Tamamdır.
Tabii.
döküyorsun.
Tamam.
Sonra biraz daha koyuyorsun.
Düşündüğüm şey doğru mu?
Hayır değil tabii ki. Bir kere bunu böyle tutacaksın. Böyle.
Ya.
Böyle tutacaksın tabii. Yaptın mı Çağla hiç bunda?
Ben doğaçlama.
Doğaçlama.
Aynen.
Improvize edeceksin yani.
<laughs> Aynen.
Mesela nasıl doğaçlamayı düşünüyorsun?
Yağ buradan koyacağım.
Yağsını.
Yağsını mısırı koyacağım.
Yağsını tuzunu.
Böyle kapatıp üstüne tuz koyacağım.
Ya evet anne, buradan.
Ve böyle, böyle, böyle.
Öyle. Değişik bir taktik.
Aynen.
Anladım.
Dondurmacı gibi.
Ya evet.
Dondurmacı gibi. Ayşegül.
Evet.
Yaptın mı daha önce bunda?
Bunu da yapmadım da mısır patlatırım yani.
Ya tuz oradan koyulmaz kızım be.
Neyde patlatıyorsun?
Tencere falan.
Ne tencece.
Yani tencere.
Tencece. Tencece anladım.
Tencere.
Bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun sen?
Şimdi arkadaşların hepsi doğru söyledi. <laughs> Buraya yağımızı koyuyoruz ilk önce.
Ha.
Sonra mısırımızı.
Yağ orada anladım.
Yağ yani evet.
Yağ falan buraya koyuyorsunuz yani. Anladım, göreceğiz. Anladım ben sizi. Anladım. 500 puan olmayacak herhalde içinizde. Neyse efendim, bu etapta bana mısır patlatıyorsunuz.
Üstüne koyarız olmadı.
Mısırlar yanmamış oluyor. Tane hepsi patlamış oluyor. Ve yağ, tuzu, her şeyi dozunda olmuş oluyor.
Sen geç geldin.
Tamam mıdır?
Evet.
Bunları yaparsanız size 500 puan veriyorum.
Ama ters oldu. Hadi
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Başlayın!
1000 puanınız var, harikasınız. 0 puanınız var, puana ihtiyacınız var. 500 puanınız var ve ben o adamdayım.
Nasıl yani?
Anne şuraya bak.
Bunlar ne be?
Ay yağları dökmüş.
Çok komik. Şunu şöyle.
Samet gel. Bunlar sahilden getirdiğimiz taşlar. İçimizin sıkıntısını alsın diye kara taş getirdik buraya.
Ya buraya koyacağım. Arkadaşım dediği doğru.
Nazar.
Düşün. Sen ne yaptın buraya?
Nazar değil. Ben sanat.
Sen şunu niye kapattın?
Sanat bu. Başka bir şey değil. Şey yaptım ben.
Kömür karısı.
Bu aslında bir rüya ya da kabus.
İçindeki çocuğa hediye ver. Al.
Teşekkür ederim. Hiç günü vermeyecek herhalde.
O dibinde kalanlar.
Evet.
Ah.
Ay.
Bu ne ya?
Mısır. Gerçekten.
Vallahi billahi Zonguldak kömürü ya. Hangi sizin? Bilmiyorum. Sakın bana belli etmeyin. Bu ne, çarpılmış bunlar ya. Puan vermem.
Ay şuna. Çok kötü.
Bunlar ne ya? Abi bunu insan yiyecek ya. Burada bir tane sağlam yok ki. Buraya gidiyoruz. Ya Rabbim, şu kızlar bir mısır yapamıyor. Bunlar nasıl evlenecek ya? Bu ana. Bir şey söyleyeceğim. Samet, biz bunu yersek ölürüz. Samet, bak bunu önce sen ye. Sana bir şey olsa bana şey dersin. Beni bırak yola devam et. Beni bırak devam et. Samet. Hadi bakalım şuradan başlayalım. Oğlum ben hayatımda gerçekten böyle bir şey yemedim ya. Of. En beyazını bulalım bari.
Ay.
Gitmiyor. Of. Ah, efendim bir yer, bir bakar, kıyamet ondan kopar. Şöyle birleştirelim. Şöyle.
Eyvah.
Sevgili konuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Aa, buyurun efendim, buyurun, buyurun. Buyurun. Ölürsek hep beraber ölelim. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Al, Allah aşkına olur mu öyle şey? Olur mu? Al, al. Al Allah aşkına al. Sitem. Sitem gel buraya. Sitem gel buraya. Hepsinden yiyeceksin. Sitem aç ağzını. Aç. Seni Allah kahretmesin.
Ya yazık. <laughs> Acıdı.
Bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar efendim. Daha isteyen varsa buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Dikkat et, cırcır yapıyor. Ha. Efendim sizi unuttum sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Aa yok.
Şöyle buyurun.
Biz yemesek olmuyor mu?
Olur mu canım öyle şey?
Diyetteyiz.
Siz şuradan yiyin istiyorsanız.
Alırız birer tane.
Al anne al.
Tabii.
Al al.
Yemesek.
Aa.
Teşekkür ederiz.
Evet. Gel canım benim gel. Gel. Aa.
Yok teşekkür ederim. Gerçekten.
Gel gel. Aa, olur mu öyle şey? Herkes ölürsek beraber öleceğiz hadi.
Of çok fena. Siz yiyin ya. Ben size yaptım ama.
Hadi hadi daha Samet yiyecek daha hadi.
Ama ona yedirsek olur mu?
Ha. Buyurun.
Ben şöyle bir tane alayım yeter.
Ha.
Ay, o da
Ha. Göreyim efendim, göreyim.
Yiyorum ya.
Ha.
Hmm.
Çok, hepsini at onun ağzına. Ne elma mı yiyorsun ısıra ısıra?
Çok güzel. Yok yok çok güzel.
Yok, at hepsini ağzına. At ağzına hepsini.
Çok güzel hemen bitmesin diye.
Ha. Ayşegül sen biraz vitaminsiz gördüm. 3-5 tane at ağzına.
Ben tamam, bir tane yeter.
3-5 sen şu bak şunu vereceğim sana.
Ay çok iğrenç.
Al.
Yok yok, ben şuradan yedim.
Al al. Ha. Al annem benim buyur.
Gel buraya. Evet. Samet hepimiz yedik. Hepimiz yedik Samet. Aa, bundan da aç aç Samet, Samet, aa, Samet, Samet, Samet. Samet canım, Samet. Aç, Samet, Samet benimle boğuşma. Samet benimle boğuşma.
Yukarıda şey çeken değil mi? Seti çeken.
Evet. Mısır yedik. Gıda zehirlenmesini yaşıyoruz. Samet burnunda mısır var. Bakalım bizden 500 puanı kim alıyor? Bizden 500 puanı alan Mısır! Mısır! Mısır'ı açıklamadan önce bizden 500 puanı alamayan Mısır'ı açıklamak istiyorum.
Alamadık.
Çağla!
Evet işte ben. <laughs> Teşekkür ederim.
Çağla üzülme. Yani seninki kötünün kötüsüydü.
Yok.
Unutma.
Olsun. Polyanacılık yapalım.
Aynen. Ve bizden 500 puan alan Mısır açıklıyorum. Bizden 500 puan alan Mısır. Yelda! En az yanık bunda vardı. Hepsinin tadı berbattı. Görsel olarak bu vardı. Ve efendim bizden 500 puan masaya gidiyor. Bizim hediye çarkına geliyorsunuz. Kim geliyor?
Ben gelirim.
Gel bakalım. Güzel bayanlar sizleri yerlerinize alıyorum lütfen buyurun. Çevir bakalım ne geliyor. Bizden set üstü ocak kazanıyorsun ki mısırları iyi patlat diye. Hadi bakalım. Dördüncü etaptayız. Modadayız. Çıpıt gelinlikçisindeyiz. Dördüncü etaptayız. Modadayız. Şıpıt gelinlikçisindeyiz. Efendim?
Gelelim mi?
Gelelim mi? Niye?
Bilmem.
Ne oldu?
Bir şey Tamam hadi gelelim.
Gel hadi bana gelmek istiyorsun. Gel. Ne oldu?
Oraya gitmek istiyorum.
Niye?
İşte.
Ne var orada?
Gelinlik.
Gelinlik. E git hadi.
Evet. Sizinle gitmek istiyorum, kızlarla gitmek istiyorum.
Ha, program adı Yelda ve anneleri. Yelda ne der? Ne istiyorsun ona? Ne istiyorsun söyle.
Ya hayır, kızlarla gitmek.
Hangisi gelsin?
İkisi de.
Arkanda Çağla mı dursun, Ayşegül mü olsun?
İkisi de olsun.
İkisi de. Gelin. Gelin. Arkada durun madem öyle istiyor.
Yok yanına.
Ben ne yapayım?
Ya estağfurullah.
Samet ne yapsın? Samet nerede şey? Sitem. Ne yapsın Sitem? Zaten yaptığı hiçbir şey yok da bir şey ver yapsın.
Yok.
Sitem. Sen de yani olmaz ama belki o net ol. Tamam. Yani hiç umudum yok ama net ol. Tamam.
Tamam.
Kızlar. Yelda söylüyorsa yapmak zorundayım. O yüzden evet, gelinlikçisine gidiyoruz. Yani beni takip edin.
Gel bakalım.
Tamamdır.
Evet. Güzel kızlar. Kendinize gelinlik seçiyorsunuz. Seçin bakalım.
Biz seçmiyoruz. Biz ayakkabıyı seçiyoruz hep.
Ayakkabı seçiyorum. Kim dedi bunu?
Bilmiyorum. İzleyenler söyledi.
İzleyenler söyledi. Sen izlemiyorsun.
Ben okulda oluyorum veya işte oluyorum. O yüzden.
Ha, anladım. Anladım. Okulda ver işte bak. Ne oldu?
Seçiyorum.
Ha, gelinlik mi seçiyorsunuz?
Aynen.
Hadi seçin bakalım gelinlik. Tam 40 saniyeniz var.
Tamam. Hadi seçelim.
Gel gel gel. Ne gelinliği ya? Ne seçiyorsunuz biliyor musunuz?
Duvak. Ayakkabı.
Ve tam 15 saniyeniz var. 15 saniye önce kendinize çiçek ya da kese seçiyorsunuz. Buyurun. 14.
Ya.
Ciddi misiniz?
13. Buralarda da var.
Bir dakika, başka güzel yok mu?
12. Oralarda da var.
Buldum.
11.
Buldum.
10.
Ha, bu daha güzel.
Güzel mi? Tatlı.
Çok güzel. Bak. Ne kadar güzel. Bak ne kadar güzel. Bu ne ya?
Ne yapayım?
Ne oldu ayakkabıya?
Çok beğendim bunu.
Hani ayakkabı?
Olsun, bu daha güzel.
Bence benimkisi güzel.
O daha mı güzel? Savunsana çiçeğini.
Atayım mı? Öyle atayım.
Gelinliği giydikten sonra.
Tamam.
Herkes kendi masa renginin karşısına geçiyor, buyurun.
Sen önce geçin.
Böyle. Böyle.
Şöyle değil miydi? Böyle miydi? Pardon.
O sonra. Böyle.
Tamamdır.
Demek ki Yelda sen bizim programı izlemiyorsun ha?
Ben işte veya okulda oluyorum ama.
Eğlenecek listesine adını ilk yazdıran sen oldun. Alayım çiçeğini.
Ya hayır, vermek istemiyorum lütfen.
Ver ver. Ver ver. Sonra sana temelli vereceğim onu. Ver çiçeğini ver. Ver ver ver.
Yok, vermeyeceğim.
Ver ver ver.
Ya.
Ver ya ver. Aferin kız. Hemen ver. Seninkini istemiyorum. Bu sizin kızınızın seçtiği çimtirik. Bu sizin kızınızın, zevksiz kızınızın seçtiği çimtirik.
Bir şey kalmadı.
Bu da sizin kızınızın seçtiği çimtirik.
Teşekkür ederiz.
Zor olan görev size düştü. Çimtiriklere uygun.
Evet.
Gelinlik yapıyorsunuz kızınıza, ayakkabı seçiyorsunuz. Belki kese seçiyorsunuz, kemer seçiyorsunuz, takı seçiyorsunuz, taş seçiyorsunuz. Her şey sizde. Detayları